İsmail çok teşekkür ederim kardeşim, sağ ol. Poyraz, teşekkür ederim. Adınızı gerçekten kaçırıyorum şu anda. Kimler <laughs> bilmiyorum. İbrahim Kardelen, Ayça Kumsal, İsmail Aydınel, Hasan, Tamer Yıldız, Poyraz, Frank Yokmuş, Tuğ Alp, Tuğ Alp. Teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı. Teşekkür ederim. Vallahi ya. Var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Ben tek gözle vallahi bu kadar iyi gördüm. Kardelen teşekkür ederim kuzum. Kesene bereket.
Vallahi sen iyi hediye topluyorsun. Herkes seni sevdi.
Alev,
Herkes seni sevdi akşam akşam. Oh.
Alev teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim. Taha bunu emin ol ki telafi edeceğim yani. <laughs> Tamam. <laughs> Çok teşekkür ediyorum ya. Kaç gündür yayınlar boştu. İyi geldi bu. Helal lan.
İyi geldi. İyi oldu canım benim.
Ta. Evet. Ta çok teşekkür ederim canımsın ama helal et.
Rica ederim. Ne demek? Ne demek?
Hoş. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Var ya kaçırdım bütün ya. İbrahim çok teşekkür ederim. Takipte de yoksun biliyor musun Taha? Bu arada diyorum ki Taha nasıl bana PK attı? Neyse bilmiyorum böyle.
Ben seni buldum. Ben seni buldum. Dedim PK'ya gideyim. Biraz sohbet ederiz. Hem tanışırız diye yaptım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Memnun oldum. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Allah yıldız Taha adamsın. Allah kalbine göre Rabbim bu güzel günde kalbine göre verir. Emin olun. Abla iyi yayınlar.
Amin.
Teşekkür ederim.
Amin.
Teşekkür ederim. Gibi. Rabbim her kulunun güzel, ne kadar iyi niyetli olursan o kadar karşılığı mükafatını alırsınız, emin olun. Ama bugün ama yarın.
Amin. Oh. Oh.
Yani helal olsun. Ay çok teşekkür ediyorum arkadaşlar vallahi ya. Çok mutlu oldum yani, yalan konuşmayayım. Ama Taha bunu emin ol ki telafi ederim ya.
Canım ben hiç telafi falan beklemiyorum.
Sağ ol.
Ben öyle seninle tanışmaya geldim. Hiç öyle şeyleri dert etme. Sen beni takip et, arada yaparız.
Önemli değil. Yok ağlama. Ya şey ben pek kimseyi rahatsız etmiyorum biliyor musun? PK atana hemen kabul ediyorum.
Ben gelirim sana. Ben arada gelirim sana.
Gel her zaman başım gözüm üstüne yani. Selamınız bile benim için çok önemli. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Başım gözüm üstünesin kardeşim. Amin Özdemir. Aynen Özdemir. Amin amin. Amin. Herkese. Hayırlı kandiller bu arada. Sağ olun. Ana,
Çok teşekkür ederiz.
Taha'nın prim yapmasına gerek yok. Yakışıklı bir çocuk zaten. Kariyerli yani kendi saçma sapan konuşmayalım arkadaşlar. İnsanları bu güzel günde kırmayalım.
Teşekkür ederim.
Yapsın. Yap benim üzerimden. Senin kendi üzerine prim yapsana birazcık. Şunlar birazcık yarılsın ya.
Oy yerim seni.
Valla.
Çok teşekkür ederiz.
Hiç aldırma.
Seni öpüyoruz. İyi ki geldin.
Ha, ben seni tanıdığıma çok memnun oldum. Sen onları aldırma.
Ben de.
Seni seviyorum. Allah'a emanetsin. Hayırlı kandillerin olsun.
Görüşürüz. Memnun oldum. Hoşça kal.
Rabbim kalbine göre mükafatını versin.
Amin. Canım benim. Çok sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.